Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber video çekeceğiz. Şu anda arkadaşım yanımda değil. Arkada bağırıyor, duyabilirsiniz. Ali abi diye bağıran benim arkadaşım arkada. Abisini çağırıyor şu an. Ne yapabiliriz? Biz. Gelsene, videoya başladım.
Dur.
Duruyorum.
Arkadaşlar. Ali yok. O yüzden aynı map'te oynayamayacağız.
Evet, benim ismimi söyleme.
Neden?
Çünkü bizim ismimizin geçmemesi lazım videoda.
Ben de geçiyor mu bir şey olmuyor. Neyse. Joz attı. Şimdi bize bir tane okul yapalım. Okulun, okul yapıyordum. Bu arada arkadaşlar müthiş bir, bir şey yaptım.
Bu arada abinin ve kendi ismini söyleyebilirsin. Onlar da
Bakın. Oh yeah. Oh shit. Şuraya gelin. Abi ben niye burayı?
ne yapmış ki ya?
Aha.
Gece mi oluyor?
Evet.
Gece oluyor.
Şöyle bir bebeğimiz var.
Gece oluyor. Evet, yanında arkadaşım oyun oynuyor bu arada. Başka bir hesabı oynuyor. Evet, aynı hesapta değiliz.
Aynı video olacak ya. Baksana şuna.
Evet.
Tamam, burada bebeğimiz var. Bakalım. O bir kişi vurulmuş. Dur.
Evet, bu video hem senin senin kanalında başka bir görüntüyle bizim kanalımızda başka bir ekrandan oynanılacak.
Bakalım kim vurmuş. Hmm. Ama seslerimiz aynı olacak.
Evet.
üç yüz on dokuz numara ölmüş. Oo, baksanıza ölmüş.
Nasıl?
Bakın üç yüz on dokuz numara evet'e basmış ve ölmüş. Hmm, keşke ölmeseymiş. iki yüz elli var burada.
Yarışma yapmış çocuk.
Arkadaşlar arkadaşımız kanalımızın arkadaşımızın kanalının ismi Ayaz sekiz.
Altre ve bin dokuz yüz yedi. Heh, şuraları göstermiştim. Nereyi göstermemiştim?
Enderman.
Aha, şurada bir tane şey, şurada bir tane map'imiz var.
Aşağı bakacağım. Enderman'in gözüne bakmayacağım.
Yani yarışma desem daha aynı olur. Ee, burada arkadaşlarımız şu bloklardan aşağıdakileri tahmin etmeye çalışıyor.
Evet.
Sonra arkaya gelelim. Nerede? Nerede? Ee,
Aynı odada iki video çekiyoruz. Bu nasıl iş?
şurada L C Y kim var? Göstermişimdir. Nerede ya? Ya yok.
Kesin on üç abone olacağız bu video bittiğinde.
Aa, dur şurada. Da, dünyayı gezen köylü.
Abi eh, okulum şurada.
Nasıl köye gelebilir?
Abi şu anda bu sınıfımızın bir biri.
O dur.
Şu bir sınıf.
He. Bu nasıl? Ben sana zümrüt veriyorum, sen bana çalı veriyorsun. Bu nasıl takas? He, ben, ben sana zümrüt veririm, sen bana çiçek ver. Olmaz öyle iş. Ben sana çiçek vereyim, sen bana zümrüt ver.
Abi.
Benim zümrüte ihtiyacım var.
Ee, burası ne olabilir acaba ya?
Evet arkadaşlar.
Burası çocuklar için ne olabilir? Düşünün. Öğretmenler ugası.
Arkadaşlar ben, ben ona bir zümrüt veriyorum, o bana bundan veriyor. Sizce bunun için bir zümrüt yeter mi?
Ya.
Onun için tam on zümrüt verirsem daha mantıklı.
Buna yazdık oğlum.
Çünkü bir zümrüt ve o aynı değil. On zümrüt ve o aynı. E, şaka şaka.
<laughs>
On zümrüt ve çalının değeri nasıl aynı olabilir? Dur bir düşüneceğim.
Şuradan girelim.
Şunu bir giy oğlum lütfen ya.
Tamam.
Kapıyı da kapat. Donacaksın.
Şöyle bir tane öğretmenler odası yakıştı.
Hmm, video kötü oldu ama olsun.
Yakıştı.
Evet, videoyu yine de yayınlayacağız. Ve siz bunu izliyorsunuz.
Niye?
<laughs> Siz bunu izliyorsunuz. Ve yayınlayacağız. Video kötü olsa bile. Hmm.
Video kötü mü Mert?
Hayır. Evet. Bence de değil. Vazgeç. İlk ilk aynı odada iki video çektiğimiz video olduğu için iyi.
Benim bir arkadaşım var Mert. üç yüz yetmiş bir abone. Ona abone olmayı. üç yüz
Ya o, söylesene adını. Nasıl abone olacağız adını söylemez.
Abi.
Heh.
Abicim ben sana.
Hayvanlara yardım ediyorum. Bu, şuraya bir şey koyacağım. Bunun üstünden atlayın.
Woo, öğretmenler odasına bak.
Böyle atlayıp kaçabilirsiniz. Ya da buradan geçebilirsiniz.
Mert ne alaka?
Evet, özgürlüğü sevmiyorlarmış. Heh, bu özgürlüğü seviyor, bu da kaçıyor. Evet, özgürlüğü seviyorlar bunlar. Ya bu kaçmıyor. Ya çitin tepesine çıktı, orada duruyor. Çimin uçuyor gibi görünüyor arkadaşlar. Uçan at.
Abi ya.
Uçan at.
Mert bak benim zırhıma.
Uçan at bana bakıyor.
Mert bak benim zırhıma.
Bak uçan at. At uçuyor.
Ne?
Açıyor. <laughs> At uçuyor.
Buna bak, buna bak. Benim setim büyülü.
Adamın büyülü netherite seti var.
Abi şurayı bir delmiş ya.
Niye sürekli zile basıyorsun?
<laughs> Zile basacağım ya. Zil çok iyi bir şey. Zilden zile basabiliyoruz zil sayesinde.
Kötü. Dü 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 dü. Mert L C Y iki'den bir tane kıyafet ister misin?
L C Y iki mi?
L C Y iki değil, L C Y iki.
Ya reklam yaptık. L C Y iki bize para vermez ki şimdi. Para vermez bize.
Bakın bir tane şurada reklamımız var.
Gelecek.
Steve kostümü kırk beş elmastan otuz iki elması düşmüş. Bir elmas daha indirelim ki otuz bir olsun. Bak Mert, bak kostümlerime.
Bakayım.
Oh my god.
Uy.
Bak, oh my god. Oh my god.
Kostüm. Adam neden kostüm satıyor?
<laughs> Para kazanmak için. Abi ya çok sıkıcı.
E senden başka biri yok ki burada. Orada senden başka biri yok.
Alp Ali'yi çağırabilir misin?
Bu bir. Kime satacaksın? Bu iki. Bu üç. Yine neyi?
Mert senin map'ine gireceğim ve seni öldüreceğim.
Benim map'ime gelemezsin, haberin olsun.
Ali'yi çağıracak Alp geleceğiz. Dur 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 dur.
Eğer beni öldürürsen bir daha seninle beraber video çekmem.
Tamam hadi tamam. Şu bebeğin niye kolları yok?
Bak yemin ediyorum bir daha seninle beraber video çekmem.
Ben seni öldüreceğim dedim mi?
Öldüreceğim dedim.
Hayır demedim, yalancı.
<laughs>
Oha! İki köylü bir odaya girdi. Oğlum niye Galatasaray evine kimse girmemiş? Alp! Bak! Galatasaray evi var. Osimhen'in evi. Bak şurada da Fenerbahçe evi var. Bak Fenerbahçe evinde bir kişi var.
Alp'in Heyday hesabının adı Osimhen.
Galatasaray evinde niye? O iki kişi var. Biri oradan giriyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak Fenerbahçe evinde iki kişi var.
Alp'in Heyday hesabının adı Osimhen.
Galatasaray evinde niye hiç kimse girmiyor ya? Aha üç kişi girmiş. Bakın burada K B var, biliyor musunuz K B'yi?
Evet.
K B'yi biliyor musunuz?
Videoyu bitirelim mi?
Yok.
Ben bitirmeyeceğim.
Ben de bitirmeyeceğim.
Ali neredeymiş?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar şimdi video içinde video mu çeksem?
öldüm. Şaka şaka ölmedim. Sadece
Arkadaşlar şu hayvan ne mi? Bu hayvan koklayıcı.
sadece düştüm. Koklayıcı mı?
Evet.
Neden koklayıcı diye bir hayvan var ya? Koklayıcı ne demek?
Koklayıcı yani böyle e, <laughs> hayır.
Beni mi kokluyor? <laughs>
Elmas madeninde mesela elmas buluyor.
He, kötü kokuları kokluyor.
İyi kokuları.
He, iyi kokuları.
İyi kuklaları değil, iyi kokuları.
Bence iyi kokuları. Aa, arı.
Hayır.
Arı.
Bak sana bir şey göstereceğim. Bak.
Vız vız vız.
Bak.
Aa, bakayım.
Mert. Bak sana bir şey göstereceğim. Şuraya geliyorsun tamam mı? Bir tane kırıyorsun tamam mı? Bak beyni çıkacak.
Hı.
Ya kendi heykeline beyin yapmış. <laughs> Canlanacak heykel. Beyin olduğu için akıllı akıllı hareketler yapmaya başlayacak.
Ali abi, Ali abi benle Mert'i arkadaş yapsana.
Akıllıca bir şekilde Ayaz'ı dolandıracak.
Arkadaşlar bekleyin.
Akıllı olun.
Şimdi Merto Pazzo ile arkadaş olacağız. İki dakika please.
Sen oyuna gir, sen oyunda mısın? Şu an oyunda kal.
Ben oyundayım.
İki köylü evleniyor.
Mert ver.
Ben Mert'in epi.
<gasps> Çocuk yaptılar.
Ali abi ben Mert'in map'ini izleyeceğim.
İki köylü evlenip çocuk yaptı.
Sen Mert'in Mert'ine girmek için çıkman lazım.
Takas.
Tamam çıkıyorum. Ben oyuna mı?
İkiniz hangi internete bağlı?
Tam
İkimiz aynı internete bağlı. Çek kadar.
bir zümrütüm var.
Ver.
Bir zümrüt.
Mert sabah yap.
Evet arkadaşlar, bir zümrütümüz oldu.
Sen hilede değil misin?
Değilim.
Aga be.
İlk zümrütümüz.
Mert senin videon kaç dakikadır açık?
Dı, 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 dı.
Mert senin videon kaç dakikadır açık?
I don't know. <laughs>
Ayaz at. Bağlanamıyorsun. O eski sürüm oynuyor.
Ali abicim arkadaş olacağız diyorum.
Arkadaş olamıyorsun. O eski sürüm oynuyor.
Hayır ya. Abi ne yapacağız o zaman?
Ya ben eski sürüm falan oynamıyorum. Update yapmadım sadece.
Update yap. Yusuf konuşma.
Arkadaşlar.
Video kapalı.
Arkadaşlar bu video bitti.
Kapatma. Durdurdum.
Bir sonraki videomuz dur. Diğer bunun da, diğer video ve bu videoyu birleştireceğiz. Diğer video ve bu video birleşik olacak ve update yapıp diğer sürümü oynayacağız.
Evet doğru.
Videomuzun şimdilik sonuna geldik.
Ben de aynısını yapacağım. Dur. Arkadaşlar yarın video çekeceğim.
Arkadaşlar dolandırılmışık. Biz zaten en yeni sürümü oynuyormuşuz. O eski sürümü oynuyormuş.
Hangisi karakteri seçeyim Mert?
Ne karakteri?
Brawl.
He. Maple.
Meeple. Onun dışında
Maple dışında mı?
evet.
Mo. Evet, video çek.
A U.
Gece mi oluyor? Yok.
Mo seçelim.
Önce gelmiyordur.
Mert çok Meo. Meo. Mo mu Meo mu? Mo mu Meo mu? Abi kostüm. Abi kostüm lazım. Peynir mi? Ay kazıcı mı? Ya Piper No bir mi? Piper No bir kırk beş Osimhen. Avcılar Başkan Athena.
Yeni başladım çünkü. Arkadaşlar diğer videoyla birleşik olacak bu video bir önceki Minecraft videosuyla.
Crow Gaga efsanevi savaşçı sıfır S O S S Ceren Star.
Çünkü hala aynı gündeyiz. Evet.
Abi var.
Duyduğunuz gibi arkada yine başka bir video çekiliyor arkadaşım tarafından.
İyi Taş taşlı.
Hmm.
Ya.
Kedi yok. Ya kedim neden yok benim?
Biraz ama
Dur. Nasıl kedi evcilleştiriyoruz? Belki köylülere şu zümrütü versem köylüler bana kedi evcilleştirmeyi öğretir. Evcilleştirmeyi öğretir misin?
Mert onun kafasına bir tane vurdu.
Neden?
Öyle. Mert gerçek bir oyuncu köy bulunca yakmamasına yakmaya yani gerçek bir oyuncu değil. Ki bir köy bulduysan yak bence. Net yak. Abi bu ne?
Evet, köyü yaktığımızda arkadaşlar bir kötü adam olmuş oluyoruz. Çünkü köylüler ölüyor. Yazık yazık. Çocuklar ölüyor.
<laughs>
Çok kötü oluyor. Evet, arkadaşınız size çok kötü bir tavsiye verdi. O tavsiyeyi yerine getirmeyerek bir kahraman olabilirsiniz. Diğer oyuncular köylüleri yakarken siz köyleri kurtarıp iyi bir insan olabilirsiniz.
Hayır, köylüleri yakacaksınız. Niye? Çünkü onların amaçlarını bilmiyorsunuz.
Neymiş?
Neymiş? Onların hepsi bir hale toplanıyor. Sen eğer yakmazsan golem oluşturuyorlar, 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 oluşturuyorlar. Sonra bir tane köy buluyorlar, saldırıyorlar. Sonra golemlerin hepsini sana saldırtıyorlar. Ya!
Arkadaşlar beş dakikaya bitireceğiz. Mert'e soruyorum.
Yok.
Kaç dakikaya bitireceğiz?
Sıfır.
On. <laughs>
Dışarı çık bak köylü, orada canavarlar var, onlarla savaşmayı öğreteceğim.
Aa, amin.
Al, al şu küreği, savaş.
Niye?
Bak sana kürek veriyorum. Bu kürekle savaş. Alsana.
Aa.
Alsana.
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 O zaman arkadaşlar çekil.
Ya kürek veriyorum, alsana. Evet, adam kürek sevmiyormuş.
<laughs> Ne? Sürpriz mi?
Kürek sevmeyeni öldürürüm.
Sürpriz mi? Mert köylüyü öldürüyor. Oh my god.
Evet, küreği istediğimi almadığın için öldürdüm.
Bu kasa mı kırmaca ne? Poma.
Hem dışarıda acaba ne var?
Ben
Şöyle kırıp çıkabilir miyim?
bir şey. Ya en sevmediğim ondan geldi.
Çıkılmıyor. Aa, taş varmış. Taş kılıçla kırılmaz. Çap belki çapayla kırılır.
Poma baba gider. Arkadaşlar I D'mi bir videoda söyleyeceğim. Ama bir videoda.
Evet arkadaşlar. Bir videoda mı söyleyeceğim?
Bir videoda.
Bir videoda. Bu videoda mı?
Hayır. I D'mi niye bu videoda söylüyorum? Arkadaşlar Brawl Stars I D'mi değil. Noob Brawl Stars I D.
Brawl Stars ya ne Brawl Stars'ı. O bizim, o bizim, o bizim. Abi alsanıza.
Evet arkadaşlar, buraya bir
Şurada da çıktı.
şey açıyoruz.
Alıyorum aga hepsini, sizi öldürmeye geliyor.
Küreğimizle.
Dun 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 dun.
Buraya bir mağara açtık.
Aa kaç kaç kaç.
Tamam.
Du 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 du. Du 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 du. Orada çıktı. Hadi Meo, hadi Meo, hadi Meo. Meo değil Mo.
Arkamı dönmekten korkuyorum.
Abi, abi Spike ulti hiper attı. Uuu, yeniyoruz. Onlarınkileri öldürün. Meo ile mermimiz yok. O zaman naneyi yedik.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.
Niye?
Sence niye?
Kapı.
Sıkıldık.
Hayır, sen sor diye. No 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 no.
Ben sorayım değil mi?
<laughs>
Evet soruyorum. Benim adım ne?
Ne?
Benim adım ne değil. Kimse söylemesin. Benim adım.
Sonu iki harfli.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar M dedi ya, Brawl Stars'ta bir karakterin son iki harfi. Şimdi buldun mu Mert?
Arkadaşlar bu Minecraft'ın üçüncü yarısı.
Üçüncü yarı.
Hmm, sabah olmuş.
Sabah.
Değil mi? Sabah oldu değil mi?
Allah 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 bize vuramıyor Allah.
Evet. Şu anda sabah. Ne olur ne olmaz.
Of.
Ölme bir tane çılgın çünkü
Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Çekirge öldü. Ya ben de öldüm.
spider sesleri geliyor etraftan.
Oo.
Spiderler nerede? Çıkın karşıma.
Evet.
Neredesiniz? Sp
Mert, sen Leyla'yı seviyor musun?
Creeper. Patla. Patla bir yerde.
Mert, Mert dediğimi duydun mu?
Evet. Gel.
Ne dedim?
Sen Leyla'yı seviyor musun dedi.
Peki. Sorunun cevabını vermeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Niye?
Yes.
Hayır! Roket düştü!
Arkadaşlar.
Ne?
Creeper patlattı.
Mert, sorunun cevabını niye vermeyeceksin? Söyle.
Vermek istemiyorum.
Ben sana bir neden söyleyeceğim.
Vermek istemiyorum.
Ama ben sana e, onu sevmemen için bir neden söyleyeyim. Uuu!
Nedeni onu sevmemem. Çünkü nedeni seni, nedeni seni daha çok seviyorum.
Ulti! Çünkü niye biliyor musun? Çünkü
Diğer nedeni de izleyiciler Leyla'yı tanımıyor.
Leyla'yı tanımıyorlar. Beni tanıyorlar.
Evet. Seni artık tanıyorlar.
Jimmy koyacağım. Şimdi kendimi bir sigma <laughs> Veri veri ne demek?
Veri veri diyor. Beni de tanıyorlar. Ben hiç kendimi sigma hissetmiyorum.
<laughs> Abi altmış yenildik.
Sigma hissetmek nereden çıktı bakalım.
Abi hiçbir maçı yenemiyoruz. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Pancar.
Mert, ben sizin geldiğiniz ilk gün kapınızı çalmaya geldim. Siz yoktunuz, tamam mı?
Hı?
Siz köye gitmiştiniz galiba.
Hı hı.
Leyla üç dakikalığına aşağı inmişti. Leyla aşağı inince ne yapıyorsun orada? Çık ben çağıracağım dedi. Diyorum, dedim ki sana ne? Ben çağıracağım. O da dedi ki sen gelmeden önce Mertler dedi ki ee, Ayaz gelirse söyleyin beni çağırmasın demiş. Allah Allah. Allah Allah. Mert böyle bir şey der mi hiç? Arkadaşlar internet gitti. Video bu.
Demiş olabilirim gerçekten. Çünkü sana küsmüştüm geçen yaz.
Niye biliyor musun?
Niye?
Oğlum videonun yarısına sohbet ekleyeceğiz. Neyse. Güzel olur.
Evet, yarısını sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda bizim sohbetimizi de dinleyeceksiniz.
Evet. Eğer sohbetim sararsa canlı yayın açarım veya video atmaya başlarım. Yorum yazarsanız. Bağlantı hatası diyor ya.
Olamaz. Arkadaşlar bu arada
Mesela Mert, sonra Leyla dedi ki e, Mert öyle bir şey demez. Ben Mert'e güveniyorum dedim Leyla'ya.
benim adım kesinlikle Mert değil.
Sonra sonra dedi ki e, e, ne alaka Mert'in bunu yapacağını nereden biliyorsun? Mert yapmasa bile Alp söyledi dedi.
Adımı söylemeyi bırak.
E, neymiş? E, gelince Ayaz, Ayaz'ı bana çağır, beni çağırmasın demiş.
Dur, video devam ediyor mu? Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Mert benim daha çok seviyorsun Leyla'yı mı?
Ee, seni.
Oh yeah. Ben
Ama çünkü ama geçen yaz Leyla'yı.
ne?
Geçen yaz Leyla'yı.
Geçen yaz ben sizinle daha yeni tanışıyorum.
Hayır, geçen yaz değil, bu yaz, bu yaz. iki bin yirmi dört yazı.
Bu yaz mı? He biliyorum.
Orada sana çok
Kız kıştın galiba.
çok kızıyordum, çok sevmiyordum. Artık bizim oyunlarımızı oynayalım diyordum.
Ama şöyle bir şey var. Leyla senin kardeşine hakaret etti.
Hı hı. Yine ama sen de etti.
Ben ne dedim?
Hatırlamıyorum ama bir şey demişti. Ben Leyla'nınkini de hatırlamıyorum ki.
Ben Leyla'nınkini hatırlıyorum. Hatta senin kulağını sıkmıştı. Hayır, sen onun kulağını sıkmıştın. O da sana, o da Alp'e demişti ki geri zekalı demişti o da.
Ben de onu.
Sen de ona kulağını sıkmıştın. Ama nasıl sıkmıştın abi? Küpe düşürtmüştün.
Ya ben güçlüyüm. Ben kaslıyım.
Oh my. Oh my god.
Ben ben Sigma değilim.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Çünkü
O bitiriyorsa biz de bitiriyoruz. Şaka şaka.
yirmi beş dakika olmuş resmen.
yirmi beş mi?
Bye bye.
Çok az. Bizim otuz dakikalık videomuz var. Bilenler bilir.
Bye bye. Oh my god.
Onun gibi de arkadaşlar. Bizimki daha uzun olacak yine. Çünkü diğer videolarla da birleştireceğiz bildiğiniz gibi. Ayaz da konuşabilir isterse videomu.
Oh.
O hadi.
Mert.
Ya ben Mert değil.
Aa, Mert ismini.
Ya. Tamam arkadaşlar, artık benim adımı biliyorsunuz.
Abi ismini duyunca ne olacak?
Tamam arkadaşlar, artık benim adımı biliyorsunuz. Hepsi Ayaz yüzünden.
Şimdi Leyla'nın daha çok mu sevdim?
Hı? Hayır, yine hala seni daha çok seviyorum. Evet, YouTube kanalıma yardım olarak Leyla daha çok etti sayıyorum. Çünkü benim adımı söyledim.
Durun abone olalım.
Buna ne kadar büyük bir hata biliyor musun? Çok büyük.
Şimdi hemen abone oluyoruz. Neydi ismi?
Evet. Sahin Brothers Gaming. Evet, bize abone ol.
Sahin mi Salim mi? Sahin.
Sahin.
Sahin Brothers Bro Brothers
Düşük güç modu. Arkadaşlar.
Sahin Brothers Şahin Brothers Gaming
Arkadaşım zaten onda.
Gaming Gaming mi?
Zaten
Mert nasıl yazıyor Gaming?
Gaming, Gaming. Evet arkadaşlar, biz de onun kanalına abone olalım.
Yok ya, o yüzden çıkmıyor.
Hı, arkadaşlar ben buradan önce bir sürü yer silmiş olduk. Bir sürü Ayaz Deniz kanalını arattık.
Aa, buldum sizi.
Videoları olmadığı için göremiyormuşuz arkadaşlar. Videoları yokmuş. O yüzden bulamıyormuşuz.
Mert, siz bunlar mısınız?
Videonun sonuna geldik.
Mert.